İlimizin tek profesyonel futbol takımı olan Isparta Spor, Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig Kırmızı Grup'ta ligin dördüncü maçına çıktı. İlk üç maçta altı puan toplayan Yeşil Pembeli ekip, cumartesi günü deplasmanda Sarıyer'le karşılaştı. Temsilcimiz Isparta Spor karşılaşmadan bir sıfır mağlup ayrılarak üç puan kaybetti. Isparta Spor aldığı mağlubiyetle grupta yedinci sıraya geriledi. Kırmızı grupta puan durumu bugün oynanacak karşılaşmaların ardından daha netleşecek. Öte yandan cumartesi günü oynanan karşılaşmaların ardından toplu sonuç ve puan durumu şöyle oluştu. Sarıyer bir, Isparta Spor sıfır, Soma Spor bir, yirmi dört Erzincan Spor bir, Menemen Futbol Kulübü sıfır, Etimesgut Belediyespor iki. on puanlı Soma Spor birinci sırada. Onu dokuz puanla Kastamonu Spor ikinci sırada takip ediyor. yedişer puanlı üç takımdan Amed Sportif Faaliyetler üçüncü, Sarıyer dördüncü, yirmi dört Erzincan Spor beşinci sırada. Altışar puanlı iki takımdan Düzce Spor altıncı, Isparta Spor yedinci sırada. sekizinci sırada Aksaray Belediyespor var, puanı beş. Dörder puanlı dört takımdan Belediye Derince Spor dokuzuncu, Etimesgut Belediyespor onuncu, Iğdır Futbol Kulübü on birinci, Menemen Futbol Kulübü on ikinci sırada bulunuyor. on üçüncü sırada İskenderun Spor var, puanı üç. Birer puanlı altı takımdan Fethiye Spor on dördüncü, İnegöl Spor on beşinci, Karaman Futbol Kulübü on altıncı, Arnavutköy Belediyesi Gençlik ve Spor on yedinci, Denizli Spor on sekizinci ve Uşak Spor on dokuzuncu sırada bulunuyor.